Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sezon başından beri biriktirmiş olduğum ücretsiz sandıkların hepsini tek seferde açacağız. Bakalım efsanevi kart düşürebilecek miyiz arkadaşlar? Onun haricinde bildiğiniz gibi son kupa savaşları bölümünde 7100 kupada savaşlar atmıştık. Daha sonra ben 7200 kupada video çekmeye çalıştım ama sürekli kupa düştüm arkadaşlar. Ve 6700'lere kadar geriledim. Daha sonrasında bugün iyi bir seri yakaladım ve gördüğünüz gibi şimdiki kupama çıktım 7188 ve burada durdum arkadaşlar. Çünkü son 11 savaşı kazanmıştım ve artık anti atma vakti gelmişti. Yerelde de şu an 69'uncuyum ve bu savaşlar da boşa gitmesin diye hem sandıkları açalım hem de bu savaşları birlikte tekrar bir izleyelim istedim. Sonrasında zaten 7200 kupada video çekmeye gene çalışacağım arkadaşlar. Eğer çekebilirsek onu da yayınlarım. Çekemezsem de zaten sezonun bitmesine az kaldı. 3 gün falan kaldı. Bu sezonda böyle bitiririz arkadaşlar. Hemen şu sandıklarımızı açmaya başlayalım. Markette bir ücretsiz ödülümüz var mı? 25 tane taş varmış, onu aldık. Burada da taş kovası. Evet, bu sefer 3400 altın. Altınımız da 1 milyona doğru gidiyor arkadaşlar. Burada ödül yolunda da gene bir ödülümüz varmış. Onu da alırız en son. Hadi bakalım, bu kadar ödülden efsanevi çıkacak mı? Birinciden başlıyoruz arkadaşlar. Burada 1000 altın veriyormuş. Bunu topladık. İlk sandığımızı açıyoruz. Altın geldi. 4 taş. Mega minyon 7 tane. Domuz binicisi, minyon sürüsü ve köstebek. Bakalım altınımız kaç olacak bu şey ödüllerden sonra? 7000 şey diyorum. 725 binden falan başladık. Hemen açalım. 1200 altın, taş geldi. Joker kart çıktı. Şey de olabilir, efsanevi Joker kart da olabilir arkadaşlar. O da işimize yarar tabii ki de. Buz ruhu, serseriler ve köstebek çıktı. Hemen sıradaki sandıktan devam ediyoruz. Altın, taş, goblin çetesi, havan geldi. Elektro ejderha ve fırın. Hadi bir efsanevi ver bize. Bak o kadar bir ay boyunca biriktirdik. Altın, taş, felaket kulesi, ejderhalar geldi. Bunlar da hep altın olarak geri dönüyor bize. Buz ruhu, barbar kulübesi, Burada da hem sandık hem joker mi varmış? Tamam. Altın taş, elektro ruh geldi. Muhafızlar, minyon sürüsü ve goblin kulübesi, hala istediğimizi bulamadık. Şöyle hızlı hızlı açalım. Bu sıradan jokerimiz daha fazla alamıyoruz herhalde. Kar topuna dönmüş. Minyonlar, barbarlar ve deprem. Bir tane anahtarımız oldu ve artık o da maksimum oldu. 1200 altın, 2 taş, 9 Tesla. Çarpma geldi. Elektro ruh gene. Alev topu. Altın taş, buz ruhu. Minyonlar geldi. Hadi bir efsanevi joker ver bari. Joker kart daha iyi bizim için. İstediğimiz kartı kullanırız. Tamam. Bunu daha fazla alamıyoruz arkadaşlar bunları. Kullanacağım şey de yok. Kart da yok. Buz ruhu geldi. İyileştirme ruh. Yarasalar. Hemen açıyoruz hızlı hızlı. Bu sandık da bu şekilde. Kaçıncı? 11. kademedeyiz. Bu kabul et diyelim. Şifacı geldi. Altın taş, Tesla geldi. Serseriler, bombacı, iyileştirici ruh. Bunu da açtık hızlı hızlı. Bu kartı maxlayacağız arkadaşlar. Bunu biriktiriyordum destanslarda. Toplu bir yükseltme videosu çekmeyi düşünüyorum ama yükselecek kart yok. Onu nasıl yapacağız? Bakacağız artık. Altın taş geldi. Buz ruhu, alev topu, havan ve barbar kulübesi. Altın taş, elit barbar, kraliyet devi, barbarlar ve deprem. Şu an 15. kademedeyiz ve arkadaşlar hala efsanevi adına bir şey çıkmadı o sandıklardan. Hemen devam ediyoruz. Elektro ruh ne çok verdi ya. Minyon sürüsü, bomba kulesi ve alev topu. Bunu da açalım hemen hızlı şekilde. Hızlı açınca mı veriyor yoksa? Değişiklik yapalım. Şöyle. Evet, gene bir şey yok arkadaşlar.
5 tane destansı jetonumuz. Bu bayağı azmış. Bak 33 200'e kadar yolu var. Hadi bir efsanevi joker ver bize. O olmazsa da efsanevi kart ver. Elektro ruh geldi. Kraliyet domuzları. 774 bine geldi altınımız. Bayağı bir yükseldik. Bu sandığı da açtık. Sona doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hala bir şey yok. Şunu kullanalım ya. Varsa şuradan. Tamam. Belki bundan çıkar. Bundan da çıkmadı. Gümüşleri de açalım. Hadi gümüşler, siz yaparsınız bir şey. Evet, bunlar da fos çıktı. Anahtarımızı aldık. Altın geldi. Taş, Goblin, Tesla, Elektro Ruh, Silahşör. 23. ödülümüz. Bu sandıkta bu şekilde. Biz boşuna mı bu kadar biriktirdik anlamadım ki. 25. ödülümüz. Mega Minyon. 1200 altın, taş geldi, Joker kart, büyücü, elektro ruh, ateş ruhu, bombacı. 3 silahşör epeydir çıkmamıştı galiba. Son sandıklara doğru ilerliyoruz. Gene bir şey yok. Minyon sürüsü, dev kartopu, avcı ve deprem. Altın taş, kraliyet devi şövalye, köstebek, şok birliği. 3 silahşör, roket, Tesla geldi. Hala yok arkadaşlar. Hala bir şey çıkmadı. Mızraklı goblin, taş geldi. Joker kart, yarasa, köstebek ve kraliyet domuzları. Bitti neredeyse. Bunları da hemen topluyoruz. Minyon sürüsü, çarpma ve silahşör. Hadi bir efsanevi joker. Şok birliği geldi. İskelet fıçısı, minyon sürüsü ve elektrodev.
Bu sandıktan da çıkmadı. Neyse ki burada kendimiz alabiliyoruz arkadaşlar. Tebrikler. Altın, taş, muhafızlar, şövalye ve büyücü. Bir tane de kartlar kitabı arkadaşlar sıradan geldi ama kullanabilecek miyiz onu? Evet, bütün ödülleri topladık ve sandıklardan bir şey çıkaramadık. 16.000 altın geldi. 811.000 oldu. Burada şurada yapabileceğimiz bir şey var mı? Evet, bunu kullanamıyoruz. Enderlerden de basacak kartımız yok. Destanslardan sadece elektromuz varmış. O zaman bunu sana verelim. Elektrodev'de Max'a doğru ilerliyor arkadaşlar. Burada efsanevi bir jokerimiz var. Onu da neye harcayalım? Yaşlıca da arkadaşlar bayağı bir popüler bu ara. Kraliyet Devi destesinde aslında elektro büyücü yerine bunu kullanıyorlar da max olmadığı için kullanamıyorum ben. Kitaplar kitabı da artık yeni bir sıradan kart gelince kullanabiliriz. Bunu şimdi buna basmayacağım arkadaşlar. Sakın böyle bir hata yapmayın. Şu elektro dev bir 12. seviye yapalım. Daha sonra kitaplar kitabıyla hemen onu maksimum yapacağız. Kilitli sandığımız da yokmuş. Tamam, şimdi savaşlarımıza geçelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tabii hepsini kazandık ama yapacak bir şey yok. Birlikte izleyelim bakalım. Burada balıkçı mücadelesine girmişiz. Evet, şöyle hemen maçımızı açalım. Bir Pekka destesiyle karşılaştım arkadaşlar. Şöyle maçı hızlandırsam mı acaba? 2x'te gidelim. Daha sonra ben durdururum. Yeri geldiğinde. Orada arkadaşlar varile pek bir şey atmadım. Çünkü sol taraftan kraliyet devini koymuştuk. Koç bincisini hemen köprünün orada hallettik. O bizi kraliyetimizi arkadaşlar sağ tarafa çekti ama o kuleye bayağı bir hasar verdik biz de. Gene hızlandıralım. Elektroya vurdurmadık orada. Gene barbar varilini atıyor. Bu sefer onu balıkçımızla çektik. Yıldırımı attı arkadaşlar. Hemen kraliyet devini attım. İksirinin olmadığını düşünerekten. Balıkçıyla bu sefer terse çekti. Bir sağa bir sola vuruyoruz. Bakalım ne yapacağız İlerleyen zamanda. Kara Prensimiz zaten orada hemen eridi. Bir tane tomruk attık.
Şimdi arkadaşlar bu rakip bende kraliyet devi olduğunu biliyor ama köprünün arkasından ta ana kulenin oradan Pekka atıyor gerilerden. Ne yapacağız? Hemen bizim sağdan kraliyet devi atmamız lazım. Evet, öyle yapmışız. Sağ tarafı alıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz gibi bayağı bir ağır geliyor. Burayı nasıl savunabilirim sizce? Şu balıkçıyı hemen biraz sağ meyilli atmışız. Ama yıldırım attığı için balıkçımız orada çöp oldu. Bir tane hemen alev topu attım arkadaşlar oraya. Pekka'yı erittik. Bebek ejderinin üstüne de bir mega minyon attık. Orayı güzel bir şekilde savunduk. 2300'e kadar düşürdü. Bu arada bizim kraliyet devimiz ana kuleyi mahvetmiş orada. Gene köprüden Pekka'sını attı. Biz 3 taca doğru gidiyoruz. Aslında arkadaşlar rakip soldan bu kadar ağır gelirken gördüğünüz gibi Pekka, elektro büyücü, bebek ejderha bizim savunmamız lazım. Yani kimse ana kuleye kraliyet devi atmaya düşünmez. Daha sonra gördüğünüz gibi kraliyet devinin arkasına balıkçı attım. Çünkü onun da balıkçı atacağını düşündüm. O bizim kraliyet devimizi çekemeden ben onun balıkçısını çektim. Devam ediyoruz izlemeye. Orada kar topu attı ama boşuna arkadaşlar. Burada biz sol tarafı savunamadık ama zaten 3 tacı düşünmüştük ve 3 tacımızı da çektik oradan. Bu savaşımız böyleydi. Hemen diğer savaşımıza geçelim. Bir arkadaşlar lav tazısı destesi ile savaşmışız. Bakalım buna karşı neler yapmışız. Şöyle 2x ile başlayalım. Şimdi rakipte arkadaşlar okçular var. Hiç aklıma gelmedi yani bunun tazı balon olduğu. Valkür attı bir de önüne oradan. Balıkçıyla bir Valkür'ü çekiyoruz öncelikle. Bu balonu biz nasıl savunmuşuz şimdi? Evet. Elektromuz soldan gittiği için arkadaşlar balonu durduracak kartımız yok. Mega Minyon'u da harcadık. Mecbur orayı salmışım yani. Öyle gözüküyor. Köprüden tersten Kara Prens sallamışız. Bakalım bu balon bize vurabilmiş mi? Bir tane alev topu atmışım oraya. Mega Minyon'un arkadaşlar çok iyi bir şekilde savunmuşuz orayı. Sol taraftan da Kara Prensimiz çalışmış. Tamam, balıkçı da küçük lav köpeklerini peşine sürükledi. Güzel bir savunma yapmışız arkadaşlar. Hemen 2x'te devam edelim.
Mezar taşını kurdu. Biz arkadan kraliyet devimizi atıyoruz. Rakip tersten balon attı arkadaşlar. Bir de önüne lav tazısı atıyor. Yani benim kraliyet devimi hiç ama hiç sanki görmüyor gibi. Bu sefer savunacağız tabi balonu. Evet, orada balona vurdurduk. Mega Minyon gitmiş, lav tazısına kilitlenmiş arkadaşlar. Şimdi buradan maçı döndürmüş miyizdir acaba? Tamam, kraliyet devimiz sağdan çalışıyor. Şu soldan gelen ufaklıklara da hemen elektro büyücümüzü attık. Tekrar bir ortadan kraliyet devi atmışım arkadaşlar. 1000'e kadar indirmişiz ve kara prensimiz oraya aldı. Bu taraftan tazı balon yaptı ama köprüde balonu yakaladık ve kuleye gidemeden arkadaşlar işini bitirmişiz. Bu savaşta bu şekilde. Tabi bunlar hep 7000 kupa üstünde arkadaşlar. 7100 kupada savaşlar. Sonrasında burada bir kraliyet deviyle savaş atmışız. Onu da hemen bir izleyelim. Yani destelerimiz birbirine çok benziyor. Onda alev ruhu varmış. Bir de başka kart var mıydı? Arkadan kraliyet devini attı geliyor. Biz de hemen köprüden kraliyet devimizi sallamışız. Yani normalde pek yapmamamız gereken bir şey. Ve ondan daha fazla hasar verdik. Yani onun kraliyet devi bize vuramadan, köprüyü geçmeden işini bitirdik. 1700'e 2500 şu an canlar. Gene kraliyet devi attı arkadaşlar köprüden. Hemen şöyle balıkçımızla diğer kuleye doğru çekiyoruz. Anca yani böyle kurtarabilirdik burayı. 1400'e 1700. Balıkçımız da sağa birazcık vurdu. Bu sefer biz arkadan atağımızı kurmaya başlıyoruz. Yani orada alev topunu atmış saymışız da olurmuş ama gene güzel vurduk. Burayı kaybettik mi yoksa? Yo, gene çok fazla vurdurmamışız arkadaşlar. Kara Prens Mega Minyon ikilisiyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir kulemi kaybetmişim ve rakibin iki tane kulesi de gene orta canlı şekilde duruyor. Bakalım bundan sonra neler olmuş.
Bizim kraliyet devimiz arkadaşlar sağ tarafa vururken ben soldan yeni kraliyet devini atıyorum. Onun kara prensini orada hemen bizim balıkçılar tokatlıyor. Ve iki kuleyi de aynı anda alıyoruz arkadaşlar. Yani biraz comeback'lik bir maç olmuş. Bu maçı da geçtik. Daha sonra iki tane köstebek desteleri var arkadaşlar. Onun haricinde şu hemen son savaşımı bir izleyelim. Vaktimiz kalırsa şu iki savaşı da bakabiliriz. Bu da 7188 olduğum savaş. Rakibin destesi biraz karışık. Tesla, Balon, Mini Pekka, Şövalye, Kara Prens tamamen böyle biraz birbirinden alakasız. Buradan bir hemen tek başına bir şövalye attı. Bizi denemek istiyor galiba. Şöyle 2x'te devam edelim. Kara Prensler çarpıştı. O mini Pekka vurmasın. Şimdi köprüden arkadaşlar şövalye balon yaptı. Bakalım bunu nasıl savunmuşuz. Bir mega minyon attık oraya. Alev topunu fail attı rakip. Evet, güzel savundu arkadaşlar. Yani balonu vurdurduk. 2200'e kadar düştü canımız. Buradan sonra maçı nasıl çevirmiş olabiliriz acaba? Kraliyet devini arkadan attım, gidiyor. Tesla var. Tesla büyük sıkıntı. Şu şövalyeyi çektik. Ama kraliyet devimiz arkadaşlar orada Tesla'ya eridi. Bak gene arkadaşlar işte maçın kırılma anını size gösteriyorum. Rakip soldan şövalye balon yapıyor ama biz onu hiç görmüyoruz. Sağ taraftan kraliyet devi kara prensimizle gidiyoruz. Şöyle hemen 1x'te devam edelim. Sol tarafı kaybedeceğiz arkadaşlar. Bu maçı kazanmak istiyorsak bir kulemizi vereceğiz. Ne var ne yok. Sağ tarafı arkadaşlar hücum ettim. Tesla'yı hallettik. Mini Pekka'yı da orada kartlarımız halletti. Rakipten best bir alev topu geldi orada. Yani neredeyse alamayacaktık orayı ama Kara Prensimiz orayı 38'e kadar indirdi. Bir tane tomruk attık.
Ana kulemiz de 2000 cana gitmiş arkadaşlar. O balona şövalye hiç bakmadık ya. Ta oradan da ana kuleye gitmişler. Bayağı bir hasar vermişler. Hemen ortadan kraliyet devini salladım. Kara Prens kuleye vuramadan savundu orada kendisi. Şu an 2300'e 2000. Tabi ana kuleye gelmesi biraz daha zor. O yüzden sağ taraftan gelmeyi deniyor ve fail bir alev topu. Oraya mega minyon koyacağım falan zannetti galiba. Bombayı da vurdurmadık. Tekrar ortadan kraliyet devini salladım. Tabi Tesla bizim baş düşmanımız. Gerilerden gene Kara Prens'le oyun kuruyoruz. Kara Prens balon yaptı arkadaşlar bu sefer tersten. Balıkçı sen gitme, çek şu Kara Prens'e. O balonu vurdurmamamız lazım. Kraliyet devini gene ortadan atıyorum herhalde. Evet, atmışız. Tamam. Ama kuleye vurmakta arkadaşlar sıkıntı çekiyoruz. Yani gereksiz bir alev topu gene. Ancak kalkanını kırabildi. Bir tane kraliyet deviyle vurabildik orada. 1700'e 2800 arkadaşlar. Ana kuleyi de hasarlamışız. Son 30 saniyeye giriyoruz. Normal hızla devam edelim. Bu arada arkadaşlar ana kulemizin canı 1500'e inmiş. Ben ona hiç dikkat etmedim. Ben hep sağ tarafa bakıyordum. Hızlı bir şekilde şuna bir bakalım. Ne zaman indi bizim ana kulemiz o cana? 1700. Şöyle hemen hızlı hızlı ilerliyorum. Bir geri aldım. Bir tane daha geri alalım. Bir türlü göremedik ya. Neyse arkadaşlar o 1500'e inmiş. Hemen hızlı hızlı geçelim. Fazla hızlı geçtik. Maç bitti ya. Tekrar arkadaşlar o sahneyi açacağım. Sırf şuraya göreceğiz diye maçı kaybettik. Hemen şu maçı bir daha aynı dakikaya getiriyorum size, kusura bakmayın.
Bu sefer maçı kaybetmeden tamam. Buralara da bu şekilde geçmiştik arkadaşlar. Son 15 saniyeye giderken şöyle Kara Prens ana kuleye doğru vuruyor. Kraliyet devini attık. Kara Prens attık. Son bir tane alev topu atıyorum arkadaşlar. Orada bakın. Rakibin ana kulesi 1424. Benim 1438. O galiba kazandığını anladı. Sonradan fark etti ve ana kulemin canı 13'te kalmış. Gerçekten çok kıl payı comeback'lik güzel bir maç oldu. Bu savaşımız da böyleydi arkadaşlar. Şu iki savaşı izletmeyeceğim. Birbirine benziyor zaten. Videomuz da daha fazla uzamasın. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle eğer video dışında attığım savaşları böyle maç tekrarı olarak izlemek isterseniz, anlatmamı isterseniz yorumlarda belirtin. Ben 7200 kupa ve daha yüksek kupalarda gene savaşlara devam edeceğim. Video çıkarsa yayınlarım. Çıkmazsa da bu sezonu bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.